Merhabalar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için fırında patates tarifi vereceğim. İster etlerin yanına, isterseniz hamur işlerin yanına, çay saatlerine mükemmel yakışan bir lezzet olacak. Bu şekilde küçük patatesler yapacağım. İsterseniz büyük patatesle de yapabilirsiniz. Ortadan bölerek haşlayabilirsiniz büyük patateslerinizi. İlk yapmamız gereken patateslerimizi çok güzel bir şekilde yıkamak olsun. Kesinlikle üzerinde taş ya da toprak kalmasın. Şimdi tenceremize koyacağım ve üzerine su geçene kadar suyunu ekledikten sonra ocağa koyacağım ve bir 10 dakika kadar haşlanmasını bekleyeceğim. Patatesimiz kaynamaya başladı. Şimdi dakika tutacağım ve 10 dakika kadar haşlandıktan sonra altını kapatacağım. Patatesim haşlandı ve suyunu süzdüm. Fırın tepsimin içine bu şekilde koyarak hazırladım. Şimdi yapmamız gereken bir su bardağıyla patateslerimizi bu şekilde ezmek olacak. Tek tek ezelim. Dediğim gibi büyük patatesle de yapabilirsiniz. Ortadan 2'ye ya da 3'e bölerek bu şekilde hazırlayıp ezerek yapabilirsiniz. İlla ki küçük patates olacak diye bir şart yok. Yine pratik bir tarifle karşınıza geldim. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma ücretsiz abone olup yorum yazıp beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden desteklerinizi bekliyorum. Bütün patateslerimi ezdim, hazırladım. Şimdi sosunu yapalım. İster zeytinyağı, isterseniz sıvı yağ kullanabilirsiniz. Bir kabımızın içine şu şekilde hemen hemen yarım çay bardağı kadar ben zeytinyağı kullanıyorum.
İstediğiniz kadar tuz ilave edebilirsiniz. Şimdi toz kırmızı biberimizi kullanıyorum. Yine istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Karabiberimizi ve pul biber ekleyeceğim. Bolca da kekik ekliyorum. Ve şu şekilde pul biberimizi de ekleyelim. Ve 3 diş kadar sarımsağımı rendeledim, hazırladım. Ve sarımsağımı da ekliyorum ve fırça isterseniz çatalla şöyle bir güzelce karıştıralım. Şimdi hazırlamış olduğumuz patateslerimizin üzerine sosumuzu fırçamızla tek tek sürelim. Bir yandan da fırınımızı açalım ve ısınsın. 180 ya da 190 derecelik fırınımızda yaklaşık 20 ya da 30 dakika kadar pişireceğiz tekrar. Her zaman dediğim gibi kontrollü bir şekilde pişirmenizi tavsiye ederim. Herkesin fırını farklı. Artık fırına girmeye hazır patatesimiz. Artık fırına koyuyorum ve fırından çıktı. İnanın muhteşem oldu. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun.